Aha. Ejder, Rambo, çıkartın beni buradan. Size güvenip iş yok. Sizinle arkadaş olanım ben. Çıkarın beni buradan. Rambo. Bugün biz Johnny'yi götüreceğiz. Ee, Johnny'yi götüreceğiz ya. Bugün ara araç bugün gelecek. Johnny'yi tutuyoruz burada. Bugün hapse gitme vakti. Ee, götürme vakti. Ben ben gideceğim şimdi. Johnny'yi alıp geleceğim. Johnny'yi tutacağız. Ghost Rider'ları da çağırdı belki bizi döver diye. Ah, anlaşıldı mı? Ejder anlaşıldı da. Atmasak mı ya? Ya Rambo, biz polisiz. Polislik görevimizi unut, onu unuttun herhalde nasıl yapıldığını. Ben gidiyorum. Johnny'yi alıp geleceğim. Johnny, havlayıp havlayıp durma.
B B W is me, a big, beautiful woman.
Geldim ben Ejder. Öyle havlayıp havlayıp durma lan. Ne oldu lan? Gene neye alıyorsun? Ejder, bu yaptığınız çok büyük çılgınlık. Çok büyük. Lütfen beni hapse atmayın. Ben bunu hak etmedim. Sizinle arkadaşlık yapmasaydım keşke. Sizinle tanışmamalıydım başta. İkinizi de orada öldürmeliydim. Ee, Johnny, bak artistlik yapıp durma. Öldürür baş. Bugün hapse gideceksin. Hayır Ejder, gitmeyeceğim. Şimdi gidemem. Niye gidemezsin? Eee, videonun girişi gelmedi de o yüzden. Ha, mantıklı. Giriş her şeyden önemlidir. Giriş gelsin. Ondan sonra seni hapisten atalım. Ha, hapse atalım. Haydi bakalım. Giriş gel, gele dursun. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. kırk yıl karakoldan çıkıyor. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Cane Corso Alfa e, yavru pitbull'u kurtarmıştı. Bugün ise karakoldayız. En son Ejder ve Rambo Johnny'yi tutuklamıştı arkadaşlar. Arkadaşlar o bölümü izlemediyseniz ben sağ üst köşeye koyayım. Arkadaşlar bugün seri e, bizi kim kurtaracak? Ben sanki başlığa kapağı koymamışım gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün bizi karakoldan Ejder ve Rambo'dan nasıl kurtulacağız? Arkadaşlar hadi gelin videoyu izleyip görelim. Uf ya, girişte geldi. Şimdi gidiyor muyuz? Sızlanma lan. Sızlanma. Bugün gidiyorsun hapse. Hadi bakalım. Ben şu kapıyı açıyorum. Beraber çıkacağız, tamam mı? Ejder. Johnny'yi getir. Bugün onu hapse atacağız. Hapiste bir aklı başına gelsin. Ee, doktoru öldürdü ya. Almancalı doktoru öldürdü. Beyler. Bu çok güçlü. Aralar Fatih. Bizi dövmeye çalışırsa siz müdahale edeceksiniz, tamam mı?
Anlaşıldı, biz döveriz. Aynen, döveriz biz döveriz. İnşallah. Hadi gelin ya. Akşam oldu. Ha? Geldiniz hele çok şükür. Araba gelmedi daha. Araba gelsin. Johnny'yi hapse atacağız. Johnny, doktora sağ, sağ doktoru öldürmeseydin sen de. Kusura bakma dostum. Ha, bana dostum deme Rambo. Bana dostum deme. Araba gelmez inşallah ya. Gelecek Johnny. Sızlanma. İstediğin kadar aa yalvar yak. O araba gelecek. Sen de hapse gideceksin. Ya. Seni bak sürürüm Ejder. Ya. Of ya. Hı? Gelmiş olmam lazım. Bu da bozulacak zamanı buldu. Geldim. Tamamdır. Mahkumu götürebiliriz. Tamam.
That's my last time forgiving you.
Ejder Rambo.
You're telling me.
Artık bunu götürelim. Götüreceğiz. Çirkin aferin.
We're the only ones that knows the way it really is.
Johnny.
Hell yeah.
Şimdi sen zorluk çıkartma. Arabaya geç. Senin buradan kurtuluş yöntemin yok. Hayır ya, hayır. Hapse git.
Can you spare any money?
Durun orada. Ben geldim. Siz kimsiniz lan? Kimse Johnny'yi atamaz hapse lan. Gelin lan. Kimse Johnny'yi bulaşamaz. Vah. Gelin lan. Layınızı süzerim. Vah. Kimsiniz siz lan? Pardon Johnny. Lan. Vah. Gelin oğlum. Siz bana bir şey yapamazsınız. Gelin lan. Vah. Siz kimin taşıyorsunuz lan? Alayınızı döverim, dürterim lan. Ejder kaçıyor lan. Ha. Ha. Sen de gel lan. Böyle döverim sizi işte. Lan. Nesin lan? Ne oluyor lan? Ha dur. Ceza yemeyelim. Lan. Bırak lan onu. Bırak lan onu lan.
Johnny. Johnny neredesin? Johnny. Hayatımı kurtardın. Chucky. Senin burada ne işin var? Kaza eseri John. Johnny. Kaza eseri falan değil. Ana güzel haber verdi. Ya ben geldim kurtardım seni. O herifler falan da kaçtı. Sen bunları döverdin ya. Ben döverdim de. Kelepçeliydim. Şu kelepçeyi çıkartabilir misin? Tabii ki dostum. Ha, çıktım. Oğlum ne korkunç hayvan la. Kurtardı beni. Hepsinin alayını döktü. Bunun sayesinde kurtuldum lan. Bu gelmeseydi hayatım kayacaktı. Oo, of. Johnny. Johnny gidecek yine güzel. Görürlerse beni de döverler. O yaban domuzu da oldu. Bu yaban domuzu beni döver. Şöyle bir bakayım. Oradalar. Oğlum of ya. Johnny'den kurtulacaktım ne güzel. Senin yüzünüzden. Ben kötü pitbull'um oğlum. Ben ölmem. Ölmem. Beni hiçbir kimse kur durduramaz. Kötü pitbull'um lan ben. Bir sonraki bölüm bir baskın vereceğim. Seni öldürecek bir baskın. Tabi şu yaban domuzu olmasa beni döver Johnny ya. Mayas da döver. Neyse. Videonun sonu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala benim kötülükler yapmamı istiyorsanız daha çok beğenin. Ve bunlara e, alaylarını dökeyim videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün Johnny, bugün arkadaşlar hapse gidiyorduk. Ejder veren bu Johnny'yi atacaklardı hapse. Lakin dostumuz geldi arkadaşlar. Yaban domuzu Chucky hepsini dövdü ve Johnny'yi kurtardı. Arkadaşlar bugün bu video böyleydi. Sizce siz Chucky'nin geleceğini, kurtaracağını biliyor muydunuz? Derken vaa, Johnny beni, aa, Chucky beni kurtardı. Aynen. <laughs> Gördüğünüzde selam verdiler. Selam söyleyin. Yine bekleriz. Evet arkadaşlar, haydi gelin görüşürüz.